Ve Van 27-28 derece sıcaklıkta. Şu an herhalde biraz şey olmazsak bir mont ya da bir hırka üzerimize alacağız. Güneydoğu'da ya da Türkiye'nin diğer kentlerinde, metropollerde bugün hava sıcaklıkları 43-45 derece. İnsanlar deyim yerindeyse pişiyor. Ben akrabalarım var, dostlarım var. Görüşüyorum. Doğu Güneydoğu'daki insanlar için Van bir cazibe merkezi. Çok güzel bir havası var. Temmuz'da, Ağustos'ta en fazla 28, 29, 30 derecelerde. Akşam hırkasız, ceketsiz oturamıyorsunuz burada. Butik bir otel. Van'da hava yolu ile ilgili ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Uçak sefer sayılarımız çok düşük. Yaklaşık bir ay 40 gün Van çıkışlı ve Van dönüşlü uçaklarımızda maalesef yer yok. Metropollere insanlarımız gidemiyor, iş dünyası gidemiyor, taziyesi düğünü olan gidemiyor ya da gelmek isteyen gelemiyor keza. Bu anlamda çok ciddi sıkıntı yaşıyoruz. Sizlerin aracılığıyla Sayın Cumhurbaşkanımıza, İletişim Başkanlığı'na, Ulaştırma Bakanı'na, Turizm Bakanı'na seslenmek istiyorum sektörün başkanı olarak. Ciddi anlamda sıkıntılar yaşıyoruz. Van bunu hak etmiyor. Turizm kokan bir şehir. Turizm destinasyonu bir şehir. Tren yok, uçak yok, ulaşım yok. Ulaşım olmayınca bir kentin gelişmesini bekleyemezsiniz, kalkınmasını bekleyemezsiniz. Lütfen sesimizi artık duysunlar. Hem hızlı treni bir an önce hayata geçirsinler, hem Van Gölü Ekspresi'ni haftanın her gününe yaysınlar. Ona ilaveten turizm trenini eklesinler lütfen yetkililer ve uçak sefer sayılarımızı makul düzeye çeksinler. 2019 yılında 23-24 tane uçağımız vardı günlük. Şimdi bazı günler 10, bazı günler 11 tane uçağımız var. Gerçekten nüfus artık kaldırmıyor. Komşu ülkeler İran, Irak geliyor. Van'ın günlük girdi çıktısıyla birlikte 2,5 milyona yakın bir nüfusu var. Lütfen ama lütfen sesimizi duysunlar. Van bu mevsimlerde Türkiye'nin en güzel şehri. Turizm kokan bir şehri. Havası mis gibi. Tarihiyle, kültürüyle, turistik değerleriyle, misafirperverliğiyle Van gerçekten Türkiye'de bir numara. Number one diyorum ve sizlerin aracılığıyla Türkiye halklarını ve Avrupalı insanları Van'a davet ediyorum. Genelde Diyarbakır'dan, Batman'dan, Mardin'den, Muş'tan Yerli turist dediğimiz yazın dediğim gibi şimdi bu saydığımız illerde hava 45, 47, 48 derece sıcaklıkta. Bu saatlerde dışarı çıkamazsınız. Şu an saat 1 sularında ve biz yaklaşık birkaç saattir güneşin altındayız ve hiç rahatsız olmadık. Hatta içimizde hırkayla dolaşan, montla dolaşan arkadaşlarımız da vardı. Van gerçekten çok güzel bir şehir. Yazın havası, doğası, tabiatı çok güzel. Dediğim gibi Doğu Güneydoğu'dan ilimizi tercih eden Mardin'den, Urfa'dan, Diyarbakır'dan, Şırnak'tan, Hakkari'den, Muş'tan çok sayıda misafir alıyoruz. Ve şu an bulunduğumuz tesisin de %90 misafiri bu saydığımız illerden gelen misafirler.
Serap Hakan, ben aslen Gevaşlıyım, Van'da yaşıyorum. Butik bir otelimiz var, Orient Hotel. Şimdi biz aile oteliyiz. Müessesemiz alkolsüz aynı zamanda. Dışarıdan, Siirt'ten, Diyarbakır'dan, sürekli Adıyaman'dan, Antep'ten, sıcak yakın illerden sürekli bir talebimiz var. Gelip haftalık, aylık olarak misafirlerimiz konaklıyor. Tamamen aile için çalışıyoruz zaten. Malumunuz Van serin bir şehir Güneydoğu'ya göre. O yüzden genelde sıcak şehirlerden, işte Güneydoğu bölgesinden misafirlerimizi ağırlıyoruz burada.